Açık hava basıncı ile ilgili bir de kapalı kaplardaki gaz basıncı ile ilgili bir deney. Bu deney soru olarak karşımıza gelmişti. Sizlerin de böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman daha iyi yorumlayabilmeniz için bu deneyi gerçekleştiriyorum. Dereceli silindirimlerimde renklendirdiğim sıvılar var. Burada iki tane Erlenmeyer görüyorsunuz. Erlenmeyer'in ikisinin de ağzına tıpayı koydum. Fakat buradaki tıpa tek delikli huniyi yerleştirdim. Buradaki tıpa ise iki delikli, birinde huni var, diğeri bakın gördüğünüz gibi boşluk var. Şimdi ikisinin de içine değerli arkadaşlar renklendirdiğim sıvıyı dökmek istiyorum. Bakalım tamamı boşalacak mı? Önce bunu arkadaşlar yapmak istiyorum. Evet. Bakalım tamamı boşalabilecek mi? Biraz daha sıvım da var. İzliyoruz. Zor ilerliyor. Bakalım tamamı boşalabilecek mi? Biz diğerine de bir koyalım. Diğerine koyup ondaki akışı izleyelim. Bakalım bu kadar yavaş olacak mı? Boşaltıyorum arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde hiç durmadan boşaldı. Bakın doldu. Ama burada yavaş biz durmasını bekliyoruz. Evet. Şu şekilde de ben bastırayım. Evet. Bakalım duracak mı? Evet, durdu. Çocuklar şimdi eşit miktarda sıvıyı her ikisine de boşalttığım halde bunun içine tamamen boşaldı, bunun içine niye boşalmadı? Size soru olarak gelecek.
Peki şu an burada bu sıvı içeri girmek istiyor mu? Evet. Burada bir sıvı basıncı var. Peki bu sıvıyı içeri doğru ittiren bir de ne var? Açık hava basıncı. Bu sefer size soru olarak sorulduğunda derlerse ki şu an bu Erlenmeyer'in boş kısmındaki gaz basıncı, soruma dikkat edin. Şu an bu Erlenmeyer'in şu boşluktaki gaz basıncı ile açık hava basıncı arasında nasıl bir ilişki var? Bu sefer diyeceğiz ki bu Erlenmeyer'in bu kısmındaki gaz basıncı açık hava basıncından büyük. Açık hava basıncı ittiriyor. Sıvı da ittiriyor. Sıvı ve açık hava basıncının içeri girmesine bir tek kim engel oluyor? İçerideki gaz. İçerideki kapalı kaptaki gaz basıncı buradaki sıvı basıncından ve açık hava basıncından büyük olduğu için bu sıvı huniden içeri girmiyor. Peki burada neden girdi? Şimdi attığım zaman değerli arkadaşlar sıvı içeri aktı. İçerideki gaz sıkışacak ama sıkışamıyor. Delik olduğu için içerideki gaz bu delikten dışarı çıkıyor. Ve açık hava basıncı ve sıvı basıncı içerideki gaz basıncından büyük olduğu için burada rahatlıkla doluyor. Burada şu an akmasına kim engel oluyormuş? Bu kapalı kısımdaki gazın basıncı sıvı basıncından da açık hava basıncından da büyük olduğu için.